Nubia Dergisi 2020'nin en güzel Türk oyuncusunu seçti. Zirvedeki güzel oyuncunun geride bıraktığı isimlerse herkesi şok etti. Nubia Dergisi'nin 2020'nin en güzel Türk oyuncusunu seçmek için yapılan küresel anket 1 Temmuz 2022 tarihinde sona erdi. Anket en güzel Türk oyuncularını sıralamak için yapıldı. Ondan fazla kadın oyuncunun aday olduğu anket dünya çapında gerçekleşti. Listede popüler birçok kadın oyuncu yer aldı. Oylar İspanya, Türkiye, İtalya, Brezilya ve daha birçok ülkeden geldi. İlk 10 güzel Türk oyuncuyu görenler şaşkınlığını gizleyemedi. İşte finalistlerin ondan geriye doğru sıralaması. Beren Saat, Öykü Karayel, Aslı Tandoğan, Özge Törer, Burcu Biricik, Ebru Şahin, Özge Gürel, Elçin Sangu, Demet Özdemir ve Hande Erçel. Erkekler kategorisinde ise ilk sırayı yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin aldı.